Gel gel şuradan. Yandan.
Ne oldu?
Morali bozuk, çok kötü. Ağlıyor.
Ağladı mı?
Evet, morali bozuk.
Morali mi bozuk?
Ağlıyor, evet.
Süper.
Tamam. Aa, Süpermen geldi.
Selamun aleyküm. Ben Süpermen. Memleketim olan Uranüs'e dönebilmek için, Allah rızası için bir yardım be ablacığım. Kardeş sen de kenara çekilsene, bir uçu vereyim.
E buyur, uç bakalım.
Eyvallah. Allah!
<laughs> Süpermen'e bak, Allah diye uçuyor. <laughs>
Herhalde oğlum. Elhamdülillah Müslümanız. Ana kraliçe hala güzellik uykusunda mı?
Evet efendim, ana kraliçe hala güzellik uykusunda.
Anlaşıldı. Çatma. Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Üf Ömer.
Demek sevgili annemiz bugün yataktan çıkmak istemiyor ha? Peki. Ne yapalım? Biz de kendi yöntemlerimizle hallederiz. Hanimiş benim annemin göbüşü? <laughs> Hanimiş, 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 hanimiş.
Ömer yapma.
<laughs> Dayanamazsın Zehra Hanım, teslim ol.
Ömer yapma.
Hanimiş göbüşü, hanimiş, hanimiş. <laughs>
Ömer.
Hey, love! Anneciğim, anne, ah, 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 anne, ah, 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 yeah!
Ömer ne oldu? Seni eşek kafalı.
Ay, ah, ah, hadi, hadi daha. Sen ne gülüyorsun lan orada?
Ya ne atıyorsunuz?
Ulan.
Ya teker teker gelsenize siz.
Seni küçük şey.
Savaş bitti. Anne,
Ne?
Evet anne.
Oğlum.
Sibel bu akşam bize yemeğe geliyor.
Oğlum daha önce niye söylemedin? Aa, hazırlanmamız lazım.
Bu koku ne ya?
Ütüyü unuttum.
Ne? Ütü mü? Ah gitti güzelim pantolon.
Boş ver be anne. Zaten benim pantolonum. Ya kıçını yamarsın. Böyle giyer giderim. Nasıl olsa bana bir faydası yok.
Ölürüm lan ben senin için.
Yetiştirebiliyor musun?
Görüyorsun anne.
Vallahi yetiştiremeyeceğiz diyordum kopuyor. Çok heyecanlıyım yani.
Aa!
Kızım ne oldu?
Elimi kestim ya.
Bakayım dur.
Of! Çok acıyor.
Kızım dur bakayım dur. Aman.
Of anne çok acıyor.
Kedi bir yerini görmüş yere salmış yani sen.
Anne gömleğimi bulamıyorum.
Geldim dur öyle değil tut şöyle ha.
Anne.
Ben geliyorum şimdi.
Anne nereye?
Kızım bir şey yok plaster yapıştır geçer ha.
Ya anne ne yapacağım ya? Allah. Ya ben parmağım acıyor diyorum, Osman'la uğraşıyorsun anne.
Kızım neredeyse gelir misafirler, hadi giyinmem bittiyse gel de yardım et.
Sen devam et anne, benim işim uzun.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Üf. Heh, kızım her şey hazır değil mi?
Abi.
Neredeyse gelirler. Ne diyorsunuz? Kıyafetim nasıl olmuş?
Ay çok güzel olmuş anneciğim, süper.
Teşekkür ederim. Ne var?
Ay bir de ne var diyor.
Ne oluyor oğlum?
Ay.
Ne var ayakkabılarımda? Aa! Kafa mı bıraktınız ki bende? Aa, ah geldiler, koş kızım sen kapıyı aç, ben de ayakkabılarımı değiştireyim. Sen de gülme.
Aa, Kemal amca.
Zehra Hanım evde mi?
Buyurun Kemal Bey.
Acaba müsaitseniz dışarıda biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Kızım paltomu ver.
Misafirler gelecek.
Kızım tamam.
Allah Allah.
Oh, kar başlamış.
Evet. Soğuk bir gece.
Evet.
Ben aslında bugün çok düşündüm. Kafamda ölçtüm, biçtim. Sonunda galiba bir karara vardım.
Evet.
Fakat şu anda bütün bunları size yani ifade etmek çok zor geliyor bana.
Kemal Bey.
Biliyorum, çocukça ama lütfen bir şey söylemeyin.
Ya demiş sen demiş daha ne kadar içeceksin? Zaten maymuna dönmüşsün. <laughs>
Öyleyse iyi akşamlar.
Size de. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz kızım. Seni gördüğüme çok sevindim.
Teşekkür ederim efendim. Ben de sizi gördüğüme çok sevindim.
Hadi buyurun.
Tamam Zehra anne.
Hoş geldiniz oğlum. Hoş geldiniz canım. Geçin canım.
Hadi Ömer.
Geç.
Geliyorum. Kemal amca niye öyle kaçar gibi gitti?
Acil bir işi varmış herhalde. Hadi geç.